Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu videodaki konumuz gördüğünüz bir watt Power L E D L E D'i beş volt adaptörle yakabilmek. Ama sabit akımla yakabilmek. Mesele bu zaten. Onun için e, videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi şu gördüğünüz adaptörümüz beş voltluk. Normal telefon şarj adaptörlerinden bir tanesi. Herkeste var. Bu ihtiyaç nereden doğdu onu önce onu anlatayım. Ee, daha evvel verdiğim L E D driver devresi L M üç yüz on yedi entegresiyle o devre biliyorsunuz yedi volttan sonra daha düşük olan power L E D'leri ve L E D'lere e, sabit akım sağlayabiliyor. yedi volt cereyanı e, elektrik olmayan adaptörlerde ise onu kullanamıyoruz. Ne yapmamız lazım o zaman? Araya bir yükselteç bağlayıp bunun, bunun elektriğini yedi buçuk sekiz volta çıkardıktan sonra L M üç yüz on yediyi kullanabiliyoruz. Orada bir sorun yok. Fakat e, eğer beş volt ise güç kaynağımız, adaptörümüz, işte orada çaresiz kalıyorduk. Şimdi onun için bir çare buldum. Onu sizle paylaşmak istiyorum. Ee, önce devreyi bir kağıt üzerinde göstereyim ben size. Bakın arkadaşlar, devremiz bu. Çok basit bir devre esasında. İki direnç, iki tane de transistörümüz var. S seksen elli transistör, D sekiz yüz seksen iki transistör. Şu sarı gördüğünüz, yani fosforlu renkle yaptığım hat artı hattıdır arkadaşlar. Pozitif. Adaptörüm artı hattı buraya bağlanıyor. Devamında bakın gördüğünüz gibi arada bir direnç var, bir K. S seksen ellinin hem kolektörüne, oradan aynı zamanda sekiz yüz seksen ikinin de base'ine tetikliyor. Yani buradaki amaç şu esasında arkadaşlar. Bu seksen elli seksen elli ile D sekiz yüz seksen ikinin vereceği akımı sabitlemek. Bu buna bir ayna gibi bir şey oluyor yani arkadaşlar. Bu bunun aynası oluyor. Ama yük buraya biniyor. Yük buraya biniyor, sabit akım oluyor. Onu da ben size nasıl sabit akım olduğunu videonun en sonunda göstereceğim tekrar. E, multi, ampermetreye bağlayıp. Şimdi bu gördüğünüz devrede iki tane direnç var. Bir tanesi emiterlerin arasına bağlanıyor. Elektrik girişi de şuradan. Aynı şekilde eksi. Yani ground.
Power L E D'imiz de şu devredeki görünümü. Yani bunu ben niye böyle yaptım? Bir görsel olsun diye. Bunun esasında teknik, tam teknik şemasını da açıklamalar kısmına koydum. Oradan indirip bakabilirsiniz. Ya da böylesi kolayınıza geliyorsa bu şekilde yaparsınız. İşte bu şemaya göre şöyle bir küçük devre hazırladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size onu. Evet. Power L E D'imiz burada. Altına bir alüminyum bağladım. Şunu Japonla yapıştırdım arkadaşlar. Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdım. D sekiz yüz seksen ikiye mutlaka bir soğutucu gerekiyor. Ona bir soğutucu bağlandı. Direnclerimiz burada. Şu büyük direnç üç wattlık bir dirençtir. iki nokta iki ohmluk. Şemada görülüyor zaten. iki nokta iki ohm aslında bir watt yeterli de benim elimde yoktu. Böyle yaptım. üç wattlık vardı. Onu kullandım. bir watt kullansanız da yetiyor zaten. Şimdi bunu bir çalıştıralım, görelim. Ve ondan sonra e, akımını da test edelim. Sabit akımını. Adaptörümüzü iki yüz yirmi volta bağlıyorum. Şuradan size kaç volt çıktığını göstereceğim. beş nokta bir volt civarında. Tam olarak beş nokta bir volt çıkıyor. Artı, eksi. Evet. Gayet kuvvetli bir şekilde yakıyorum. Bunun yaktığı, bunu yaktığımız bu devrede akım, şuraya da yazmıştım. iki yüz doksan miliamperle yakıyoruz. Bu normalde tam güçle çalıştırılmak istendiği zaman üç yüz otuz miliamper çeker. bir wattlık ledler, power ledler üç yüz otuz miliamper çeker. Ama ben oradan biraz yüzde on, yüzde on beş civarında düşük çalıştırdım ki çok uzun ömürlü olsun diye. Yani bu aşağı yukarı bu vaziyette elli bin saati geçecek yanma e, ömrüne sahip olacak arkadaşlar. elli bin saat de yani bir ömür gibi diyebiliriz arkadaşlar. E, burada şimdi buraya da belirtmişim zaten iki nokta iki ohmluk şu direnç küçüğü olabilir. Ben de yok diye takmıştım, onu söyledim. E, bunu bir de sabit akım durumunu izah edeyim size. Onu da multimetre ile göstereceğim. Ampermetre ile göstereceğim. Şimdi buradan çıkaralım bunu.
Normal ampermetreli güç kaynağımızı koyalım. Tekrar multimetreyle burada, orada kendi gösteriyor ama ben bir de burada göstereyim. beş nokta sıfır beş sıfır altı volt civarında elektriğimiz var. Evet. iki yüz seksen dokuz miliamper. Şimdi ben yavaşça tekrar yükseltiyorum. Geçen modül ledlerde yaptığım gibi sabit akımı deniyoruz. Bakın çıkartıyorum bunu yedi küsür volta bakın. En fazla üç yüz miliamper çekiyor. Gördünüz mü? altı yüz seksen. Bunun maksimum çekebileceği üç yüz miliamperdir. üç yüz miliamperin üstüne hiçbir zaman çıkmayacak arkadaşlar. Bu da bizim ledimizi koruyacak ve bu ledi çok uzun süre kullanmamıza sebep olacaktır. Bu devreyi ben size tavsiye ediyorum. Yapın, deneyin, görün. Ee, bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Hoşça kalın arkadaşlar.